Bazı ileri tetkikler daha isteyeceğim sizden. Onları da gördükten sonra konuşalım.
Şimdi söyleyecek bir şeyiniz yok mu?
Elbette var. İlaçları, tedavileri, testleri vesaire bir tarafa bırakalım şimdi. Ben size umut verebilecek ya da umudunuzu yitirmenize sebep olacak bir sürü şey söyleyebilirim Elif Hanım. Ama bunun ikisi de doğru olmaz. Önemli olan benim ne söylediğim değil. Sizin gerçekten ne istediğiniz. İşin teknik kısmı benim. İnanç ve umut kısmı sizin. Ben kendime düşeni yapacağım, siz de kendi üzerinize düşeni yapacaksınız. Dediğim gibi siz beklediğimden de cesursunuz Elif Hanım. O tetkikleri yapacağız. Sonuçlar ne olursa olsun size söz, bu kapıdan yine yüzünüz gülerek çıkacaksınız.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Elif, ne oldu, ne dedi? Allah'ım yoksa Elif.
Sakin, ortada bir şey yok. Dur bakalım.
Nasıl yok ya?
Yani birkaç test daha yapacak. Sonra bakalım işte.
Sen niye böyle gülümsüyorsun peki?
Ay, sadece doktor bey biraz tuhaf ve pozitif biriydi.
Nasıl tuhaf ya?
Hı.
Ya sen yaşam koçuna mı gittin, doktora mı gittin Elif? Bunlar nasıl kelimeler Elif? Bir anlat ya. Ya nasıl hiçbir şey söylemedi? Ben anlamadım ki Elif ya.
İşte inançlı olmam gerektiğini söyledi.
Neyse en azından yüzünü güldürmüş. Ben onu da yapamamıştım. Hadi gel girelim.
Ee, yok Fulya, hadi gidelim.
Ya hadi. Ya bakmaktan ne zarar gelecek Elif? Hadi lütfen. Hadi canım gel. Gel gel gel. Elif. Şunlara bak. Oyuncak gibi değil mi?
Çok güzelmiş.
Ay ben bunları alacağım.
Kime alacaksın ya?
Sana.
İyice saçmaladım Fulya. Hadi bırak.
Ay hayır bırakamam efendim. Hem içimde acayip bir his var demiştim, hatırlıyor musun? Adam da tuhaf biri dedin zaten.
Ne alakası var Fulya? Hay tamam hadi işimiz gücümüz var gidelim hadi.
Hem biliyor musun? Benim içime doğdu. Senin oğlun olacak. Da. Keşke Cemil Bey benim adımı koyun demeseydi ya.
Neden?
Cemil diye bebek mi olur Elif? Ha ama çok istiyorlarsa göbek adını koysunlar. Elif, ben şu an yeğenime ilk hediyeyi alıyorum.
Fulya iyice saçmaladın ama lütfen yeğenim.
Ah, günaydın Elifçim. Kahvaltı hazır.
Geliyorum Mehveş Hanım.
Bu ne?
Karıma küçük bir sürpriz.
Ha? Sana çocuk veremeyen bir kadının ayaklarının altına kırmızı halı seriyorsun. Ah aptal oğlum benim, ah.
Efendim?
Pardon, Elif Hanım'ı aramıştım.
Kim arıyor acaba? Ben eşiyim, yardımcı olayım. Müsait değil şu an kendisi.
Ben Sinan Kaptanoğlu, eşinizin doktoruyum.
Doktoru mu?
Elif Hanım'ın nasıl olduğunu soracaktım. Böyle sürpriz beklenmeyen test sonuçları geldiğinde hastalarımız farklı tepkiler verebiliyor.
Pardon, anlamadım. Ne testi bu?
En iyisi Elif Hanım müsait olduğunda beni arasın lütfen. İyi günler.
Allah Allah. Siz kardeş gibisiniz. Ben de onun kocasıyım. O benim her şeyim. Bir şey var ve bilmek istiyorum.
Evet. Fırat. Ya bana daha fazla bir şey sorma ne olur. Kendi anlatmak isterse anlatır zaten.
Sürpriz beklenmeyen test sonuçları geldiğinde hastalarımız farklı tepkiler verebiliyor.
Ben çıktın zannetmiştim.
Söylemeyi isteyip de söyleyemediğin şey bu muydu? Tabii Sude meselesi araya girdi. O yüzden söyleyemedin. Hatta Fulya ile doktora gittiniz. Ortadan o yüzden kayboldunuz.
Fırat.
Ben babam oluyorum bir tanem.
Ben baba oluyorum. Ben baba oluyorum. Baba oluyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.